Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Eğer evliyseniz, eşiniz de narsistse yandınız. Bir narsistle yaşamak duygusal ve psikolojik olarak oldukça zordur. Narsist bireyler genellikle kendilerini merkeze koyarlar ve sizin duygularınızı hep göz ardı ederler. Ve narsist biriyle yaşamak zorundaysanız öncelikle onun narsist olup olmadığını anlamanız için belli şeylere dikkat etmeniz lazım. Dikkat edeceğiniz belli şeyler, şimdi size bunları tiyo olarak göstereceğim örnekleriyle beraber. Örneğin narsist bir eşiniz varsa, siz diyelim ki iş yerinde bir şey başardınız, terfi aldınız. O yine de sizi küçümser. Sadece şanstan oldu der. Ya da daha iyisini yapabilirdin der. Yani sizin başarınızı kutlamak, size iltifat etmek yerine ne yapar? Sizi iğneler, sizi değersizleştirmeye çalışır. Çünkü eğer siz değer kazanırsanız onun değerinin üstüne çıkabilirsiniz. Böyle olunca da sizi değersizleştirmesi lazım. Ve böyle bir başarıdan sonra bile herkes sizi kutlarken o sizi bir şekilde aşağılamaya çalışır dostlarım benim. Ya da onunla bir tartışmaya girdiniz. Tartışma sırasında narsist eş sizi suçlu hissettirmek için olayları çarpıtır. Örneğin kendi hatalarını size yüklemeye başlar. Ve sonunda özür dileyen olması gerekirken siz özür dilemek zorunda kalırsınız. Çünkü narsist kişi hiçbir zaman hatasını kabul etmez. Asla. Ben suçlu değilim der. Suçlu sensin. Narsist bir eş her durumda kendisinin takdir edilmesini ister. Bir şey yaptı, her neyse yaptı, bunu takdir etmediğiniz zaman size kızmaya başlar. Örneğin evde bir iş yaptığında bunu mutlaka fark etmenizi bekler ve övmenizi bekler. Aksi takdirde anında tartışma çıkarır. Aha yaparık beğenmen, en iyisi çekeyim gideyim falan, bu şekilde tavırlara girer. Sizden o övgüyü almadığı için neredeyse sizi suçlu hissettirecek.
Diyelim ki zor bir gün geçirdiniz. Geçirdiğiniz günü, bu zor günü ona anlatmaya çalışıyorsunuz. Eşinize anlatmaya çalışıyorsunuz. İşte beni dinlesin, beni anlasın gibisinden. Ama narsist kişi sizin duygularınızı önemsemez. Ve konuyu yine kendine çeker. Kendi sorunlarını anlatmaya başlar. Ve der ki benim de zor günlerim oluyor. Ne var bunda? Gibi bir şekilde sizin sorununuzu dinlememeye, sizi anlamamaya ve anında kendi sorununu ön plana çıkararak sizin üzerinize geçmeye çalışır. Yani empati eksiktir. Narsist bir partner, yani eş, sizin sosyal hayatınızı kontrol etmeye çalışır. Örneğin diyelim ki arkadaşlarınızla vakit geçirmek istiyorsunuz. Bir baloya gideceksiniz, bir şey yapacaksınız, çalışıyorsunuz. Onlarla birlikte güzel zaman geçirmek isteyeceksiniz. Bu ilişkiyi kıskanır ve sizin arkadaşlarınızı aşağılamaya başlar. Sizi onlardan koparmaya çalışır. Sosyal bir ağınız olmasın. Hep ona bağlı olun. Evet dostlarım benim, narsist bir eşe sahipseniz sürekli olarak sizin kendinize olan güveninizi sarsacak şekilde davranır. Örneğin dış görünüşünüzün veya yetenekleriniz hakkında aşağılayıcı yorumlar yaparak sizi kendisine bağımlı hale getirmeye çalışır dostlarım benim. İlişki dinamiklerinde her zaman tek taraflıdır. İlişkide tüm fedakarlıkları sizden bekler. O hiçbir fedakarlık yapmak istemez. Sanki siz onun kölesisiniz. Örneğin ev işlerini veya çocuk bakımı gibi sorumlulukları tamamen sizin üstlenmeniz gerektiğini düşünebilir. Ya da erkeksiniz, siz eve para getirmek zorundasınız. İşinizi kaybettiniz, o size küser. Mecbursun, bize bakacaksın diye dırdır etmeye başlar. Ve her zaman kendi ihtiyaçlarını ön planda tutar. Senin ihtiyacın varmış, yokmuş, onun için önemli değil. O kendi ihtiyaçlarının karşılanmasını ister.
Sizin ihtiyaçlarınız ve istekleriniz her zaman göz ardı edilir benim dostlarım. İşte şimdi dönün bakın. Sizin eşiniz bunlardan biri mi dostlarım benim? Kadın ya da erkek fark etmez. Narsist, narsisttir. Kadın da olabilir, erkek de olabilir dostlarım benim. Bu tür insanlarla evliyseniz işiniz zor. Artık buna nasıl uyum sağlarsınız bilmem. Ama psikolojik olarak bu insanlarla yaşayan insanların büyük rahatsızlıklar geçirdiklerini, psikologlara ya da bize geldiklerini biliyorum. Bu yüzden narsist bir insanla yaşıyorsanız tedbirinizi alın diyorum dostlarım benim. Hadi gelin narsistleri bir tarafa atalım ve kendi enerjimizi yükseltelim. Şarkımızı söyleyelim. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha mutluyum. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha şanslıyım. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Oh be! Enerjim yükseldi. Eminim sizinki de yükseldi. Hadi dostlarım benim. Hayatınıza mucizeleri çekmek için ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum dostlarım benim.